Ki Allah kimin hakkında hayır dilerse din ilmi verir ona. Şimdi din ilmini öğrenmenin yolu buralardan geçer. Onun için sen yoluna git de bakalım size de Allah Teala inşallah birden bir ilim açacak inşallah. Bir ilim açacak. Bu cemaatleri, bu meclisleri terk etmediğimiz takdirde Rabbim çok daha lütuflar ikram edecek, ihsan edecek. Efendim, o bildiğinizle amel nasip edecek, duyduğunuzla hareket nasip edecek. Rabbim bu meclislerden bizleri mahrum eylemesin. Hakikaten bunun sevabının dağılması, yani şu meclisteki okunan ayet hadisin dinlemenin, içtimağın, toplanmanın, dağılmanın sevabı şu anda hiçbir amelle şu saatte hangi amel olursa olsun hiçbirinden kazanılmaz yani. Bu budur. Kâb-ül Ahbar Hazretleri radıyallahu anh büyük zat biliyorsunuz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in vefatından sonra Müslüman olmak nasip oldu ama Hazreti Ömer zamanında Müslüman oldu. Tabiinden oldu. Sahabe-i kiramla çok oturdu, konuştu. O çok güzel bir takva sahibi Müslüman idi. E, bütün Tevrat, İncil ezberindeydi. O tabi hak olan kısımları bildiği için değiştirilmemiş olarak sahabeye onları anlatıyordu. Çok büyük zat. Radıyallahu anh. Hazreti Ömer bile ona bize vaaz et derdi. Bize vaaz et. O anlatırdı, Hazreti Ömer ağlamaya başlardı. Öyle bir mübarek zat. Mustafa İslamoğlu da onun için Yahudilikten gelme olduğu için diyor, Yahudilikten etkilenmiş diyor. O diyor işte Yahudi şeyine bağlı diyor işte. Mistizm mi diyor bir şey diyor Yahudi şeyinden falan. Koca mübarek zat Hazreti Ömer'in vaaz dinlediği adama diyor Yahudilik kalmış onda diyor ya. Allah. Niye diyor biliyor musun? O çünkü neden? O Kâb-ül Ahbar diyor ki Resulullah Efendimiz bir nurdur diyor. Tevrat'ta, İncil'de de peygamber için nur yazıyor diyor. E sen nasıl diyor peygambere nur dersin? Sen Yahudi'den kalmasın diyor şimdi. Ya adam peygambere nur diyor de ne var bunda ya? Allah Allah. Yani böyle bir durum. Bu Kâb-ül Ahbar Hazretleri radıyallahu anh bu zatın sözü var. لَوْ اَنَّ ثَوَابَ مَجَالِسِ الْعِلْمِ بَدَا لِلنَّاسِ لَاقْتَتَلُوا عَلَيْهِ. Bir alimin sohbetinde bulunanların o ilim meclisinden işte dağılırken e, kazandıkları sevap ve mükafat ne olsaydı? İnsanlara görünür hale gelseydi. Yani müşahhas hale gelseydi. Mesela yani işte şimdi diyelim çıkarken bir reşat dağıtılacak adama. Yani bu şimdi ne olur? Onun görünen mükafatı olur. Bunun gibi Allah-u Teala adama işte cennetteki derecelerini gösterseydi, bu sırf bu sohbetten, bir dersten işte ne kazandın, cennette şu köşk saray, huri, gılman, vildan neyse, kabirde şu rahatlık, kabirde şöyle bir nur, işte ölürken şöyle bir rahatlık, iman selameti vesaire vesaire vesaire. Bunları yani gözünün önüne getirerek görünecek hale gelse, şimdi şurada ekran olsaydı, arkadaşlar kazancımız budur diye Mevla burada bunu gösterseydi eğer.
Ne olurdu faraza diyor? Bütün insanlar savaşırlardı, birbirini öldüresiye yarışırlardı. Hepsi o mecliste bulunmak isterdi. Hepsi. Dağıtılanı bilselerdi. Ondan sonra vele hatta etruke kullu zi imaratin imarate ve kullu zi sukun suka. Ne kadar yönetici, devlet reisi, sultan, padişah, hükümdar olsa hepsi vazifesini bırakır o meclise gelirdi. Çarşıda, pazarda ne kadar ticareti, alışverişi, işi gücü olsa, yani diyelim ki şu anda adama teklif edilse ki sen buraya gitme, bu bir buçuk saat, iki saat içerisinde gittiğin geldiğin süre zarfında şu kadar trilyon, katır trilyar kazanacaksın, bir iş var da gel şuraya şu parayı kazanacaksın dese adam o işe gitmezdi, yine o sevabı bildiği için oraya giderdi. Ama bilmeyince ne olur? İşte bizim gibi olur. Bugün ev misafir var, gitmeyeyim. E bugün ev hanım çağırdı, erken gel ya. Her hafta hocayı dinleye dinleye. İnternetten de burada dinlersin, ne gidiyorsun falan. Çay içelim burada. Bugün iyi şey yaptım, zeytinyağlı dolma sardım falan. Aa öyle mi hanım, bugün erken geleyim falan. Bazı da böyle söylüyorum, içinizden de birine denk geliyor, diyor ki hoca keramet gösterdi, bizim evde de hanım dolma yapmış. Ben evliya değilim. Ama ben, ben, ben bilmem, ben öyle atarım rastgele. Ama öyle <laughs> denk geliyormuş yani. Bazı denk geliyormuş, ya denk gelir mübarek kaç bin kişi oluyor. Birine denk gelirse evliya mı olmam lazım yani? Mesele o değil. Böyle şeyler misal için zikrediliyor. Öbürü börek yaptı, çörek yaptı falan. Şimdi zaten pastaneden alıyor herkes, öyle yapan da az kaldı. Efendim işte kocasına gel erken falan şudur budur. Hakikaten onlar da tabii hakkı var ama ne yapacak? Bu adam bu dersi dinlemese gelip evi kırıp geçirecek. Burada adamın sinirini alıyoruz, damarını çıkarıyoruz. Yıkama, yağlama, yumuşatma yapıyoruz. Hanımınıza iyi bakın, çoluk çocuğunuza iyi davranın, ahlaklı olun, edepsiz olmayın. Değil mi şimdi? E bu dersi dinlemese adam ne karıya yarar, ne çocuğa yarar. Hiçbir şey yaramaz. İnsan ilimli olursa, edepli olursa, hanımının da kıymetini bilir. Öyle değil mi? Onun için onlar da yardımcı olsunlar. Aman git. Çoğu hanımlar çok akıllıdırlar. İlla sohbete gitsin isterler. Değil mi? Şimdi bu rivayeti de okuduk. Ve demek ki bu gece ne kazandığımızdan haberimiz var mı? Yok. Eğer görülseydi, o kazanacağımız sevap gö- gösterilseydi bize, tabii, yani bize yer kalmazdı burada. Nasıl olsa biz şimdi buradayız, tamam da hiç biz buraya giremezdik demek. Efendi Hazretleri öyle derdi. Buralar hep dolardı derdi. Sokaklara hiç yer bulamazdınız. Bu gözükseydi derdi. Cennet bahçesinde oturuyorsunuz. Elhamdülillah rahat rahat oturun inşallah. Allah huzurunuzu, feyzinizi, bereketinizi artırsın. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.